Merhabalar. Bugün SİBO hastalığının tedavisi konusunda bazı zorluklar var. Onları konuşacağız. Kiminle konuşuyoruz? Alerji diyetisyeni ve fonksiyonel tıp diyetisyeni Yasemin Çalışır ile konuşuyoruz. Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi SİBO deyince bir kısaca özetlersek nedir bu SİBO?
SİBO, ince bağırsakta aşırı bakteri üremesi dediğimiz Small Intestinal Bacterial Overgrowth diye geçiyor. Şu anda geçirgen bağırsak sendromu ile birlikte bu sorunu yaşayan pek çok hastamız var. Kişiler çoğunlukla bunun farkında olmayabiliyorlar. Bunun için de bizim gibi bu konuda uzman kişilere danıştıklarında bilgiler toplayabilirler.
Peki kısaca belirtilerini bahsedersek?
Gaz, hazımsızlık, şişkinlik, geçmeyen ishal veya kabızlık ve karın ağrısı şikayetleri varsa bu konuda SİBO'dan şüphelenebilirler.
Peki bazen tabii SİBO'da diyet veriyor, diyeti konuşacağız ama SİBO'da bağırsakta ne gibi problemler var? Ne gibi sorunlar oluyor? Yani emilimle alakalı problemler var mı? Neden halsizlik oluyor, bitkinlik oluyor?
SİBO'da şu şekilde aniden kilo kaybı yaşayabilirler. Dediğiniz gibi yorgunluk, halsizlik, baş ağrısı, dikkat eksikliği ve beyin sisi de yaşayabilirler. Aslında bunların temel sebebi bağırsaklarındaki yararlı bakteri sayısının azalmış olması. Bağırsağımızda çeşitli bakteriler var ve bunların bir kısmı da yararlı bakteri. Buradaki bakterilerden bir tanesi, örnek veriyorum, gluteni sindiriyor. Biri süt ürünlerini sindiriyor, biri yumurtayı sindiriyor gibi düşünebilirsiniz. Burada kişiler yıllar içerisinde kullandıkları antibiyotiklere veya farklı ilaçlara ya da çevresel koşullara veya tek tip beslenmeye bağlı olarak aslında bu bakterileri öldürmüş oluyorlar ve yararlı bakteriler öldükten sonra yerine zararlı bakteriler içerideki artışıyla birlikte bu sorunları yaşıyorlar.
Peki bu sorunları yaşıyorlar. Bağırsaklarımızda artık emilimle alakalı problemler ortaya çıkıyor ve bazı besinleri sindirmeyle alakalı problemler oluyor. Peki diyette ne gibi tedaviler veriyoruz?
Şu şekilde öncelikle kişiye uygulanması gereken bazı tanı testleri var. Burada ayırıcı tanılar var. Yani SİBO'nun tam teşhisinin konulabilmesi için nefes testleri yapılıyor. Bazı hidrojenle, bazı metanla yapılabiliyor. Bunun dışında çok güzel besin intolerans testleri var ve bu besin intolerans testleri sayesinde direkt hangi gıdaya böyle nokta atışı sıkıntı olduğunu görebiliyoruz. Bunların sonuçlarına göre eliminasyon diyet sürecine giriyoruz aslında. Eliminasyon diyet sürecinde de oradaki nokta atışı verilere dayanarak aslında bir eliminasyon diyeti hazırlıyoruz. Eliminasyon diyetten çıkarmak demek. Ama kişiler bunu şöyle düşünmesin, ömür boyu mu tüketmeyeceğim? Hayır, ömür boyu diye düşünmesinler. Çünkü burada aslında Gerekli gıda takviyelerini de kullanarak bağırsağı onarıyoruz. Bağırsağı onardıktan sonra eliminasyon diyetini sonlandırıp teker teker o besinleri deniyoruz. Besinleri denerken de en zararsızdan en zararlıya doğru giderek aşama aşama diyetini açıyoruz.
Peki bu hasta hem halsiz, bitkin, bir de diyet veriyoruz. Birçok gıdayı yiyemiyor. Halsizlik daha da artıyor. Emilim de bozuk. Yani bunları da takviye olarak vitamin takviyesi veya mineral takviyesi neye göre veriyorsunuz, veriyor musunuz? Nasıl oluyor?
Gerekli noktalarda vitamin ve mineral takviyesi yapıyoruz ama bu tamamen kişiden kişiye değişmekle birlikte olan bir durum. Çünkü diyeti de aynı şekilde. Her eliminasyon diyeti o kişiye özel hazırlanıyor. Burada karşımızdaki kişinin ihtiyaçlarını göz önünde bulunduruyoruz. Karşımdaki hastam kilo mu almalı, kilo mu vermeli? Önce bunu profesyonel vücut analizi yaparak ölçüyorum. Ardından kan tahlillerini istiyorum. Kan tahlillerinde özellikle çok önemli olan vitamin ve mineraller var. B12, demir ve D vitaminleri eksikse bağırsağı onarmak oldukça zorlaşacaktır. Bunları yerine koyuyoruz. Bunun dışında kalan diğer vitamin ve minerallere de bakıyoruz. Özellikle probiyotikleri kullanıyoruz. Probiyotikleri destekleyebilmek için de prebiyotiklerden faydalanıyoruz. Bunun dışında L-glutaminden faydalanıyorum. Zerdeçal ekstresinden faydalanıyorum. Zerdeçalı da şöyle kullanıyorum. Aslında oradaki asiditeyi arttırarak sindirim sisteminin işini kolaylaştırıyoruz ve besinlerin daha hızlı sindirilmesini sağlayabiliyoruz.
Evet, tabii bunları bu şekilde anlatıyoruz ama bazen de öyle bir şey oluyor ki vitamin eksikliği var, emilim de bozuk olduğu için ağızdan kullanamıyoruz. Böyle durumlarda da damardan mikrobesinler vermek gerekiyor. Özellikle bazı vitamin kokteylleri, vitaminlerin damar yoluyla verilmesi tedavide fayda sağlayabiliyor ve bazen de ozon tedavisi uygulanabiliyor. Çünkü burada ozon tedavisiyle de özellikle SİBO'nun tedavisinde kullanılabiliyor. Ozonun da faydası olabiliyor. Ama önemli olan halsizliği, bitkinliği yok etmek için özellikle vitaminlerin emilim bozukluğu olanlara damardan verilerek kişinin halsizliğinin, bitkinliğinin önüne de geçiyoruz. Burada en önemli nokta diyetisyen ve takip eden doktorun birlikte uyum içinde çalışması ve tedavi etmesi çok önemli. Aksi takdirde sadece diyet yapmaya kalkışınca bu sefer belirli bir süreden sonra iyice halsizleşince, bitkinleşince diyeti bırakıyor aileler. Diyeti bırakmamak için, o enerjiyi sağlamak için damardan takviyelerle o uyumu artırmamız gerekiyor. Bu şekilde tedavi edilirse faydalı olacaktır diye düşünüyorum. SİBO'nun kısaca tedavilerini bu şekilde anlatmış olduk. Konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyoruz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.